Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, on birinci lema Sünnet-i Seniyye Risalesinin beşinci nüktesinden devam ediyoruz. Evet, Sünnet-i Seniyye ile alakalı bir önceki dersimizde Sünnet-i Seniyye'nin her bir umdesi ya da her bir meselesinin hadisatın şeklini nasıl değiştirdiğine dair bir misal ya da o dersin bir nevi tatbikatı olarak ölümü misal vermiş ve nurani nazar-ı nübüvvetle en korkunç ve en dehşetli zannedilen şeylerin bile nasıl ünsiyete lezzet verdiği o derste bilfiil gösterilmişti. Bugünkü okuyacağımız beşinci nüktede ise Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhbibkumullah ayetinin sarahatıyla Allah'a iman, muhabbetullah ile sünnet-i seniyeye ittiba arasındaki o çok güçlü münasebeti izah edecektir. Evet, beşinci nükte Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhbibkumullah ayeti azimesi ittiba-i sünnet ne kadar mühim ve lazım olduğunu pek kat'i bir surette ilan ediyor. Demek ki bu ayeti azime bir taraftan sünnet-i seniyeye ittibanın ehemmiyet ve lüzumuna dikkat çekerken bir diğer taraftan da bu hakikati olabilecek mümkün suretlerin en kat'i, en kuvvetli mertebesiyle ifade ediyor. Zira ayetin kısaca meali şerifine bakılırsa kul de ki in kuntum tuhibbunallah, eğer Allah'a muhabbetiniz varsa fettebi'uni, bana tabi olun, yuhbibkumullah, ta ki Allah da sizi sevsin. Evet, öncelikle ayetin başındaki kul lafzı bir emir kipidir. Yani aleyhissalatü vesselam Efendimiz böyle demekle emrolunmuştur. Diğer bir ifadeyle bana tabi olun diyen evet peygamberdir. Fakat bunu kendisine dedirten ve emreden elbette Cenab-ı Hak'tır. Ayetin devamında da in kuntum tuhibbunallah, eğer Allah'a muhabbetiniz varsa denilmiştir.
Ki bu mevzu ileride yine bu risalenin onuncu nüktesinde izah edilmiştir. Her insanın kainatın halikine karşı fıtratı ve insaniyeti gereği hadsiz bir muhabbeti vardır. Yine aynı ayetin ikinci cümlesinde Cenab-ı Hak aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e fettebi'uni, bana tabi olun dedirtiyor. Aslında burada çok ince bir nükte vardır ki, hani malum son zamanlarda türeyen sakat bir anlayış var. Haşa aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i ve selefi salihini bir kenara bırakarak bunun yerine kendi hevesatını ikame etme gayretine giren ama bunu yaparken de çok sinsice ve şeytanca Kur'an'ın mukaddes ismi arkasına sığınarak buna Kur'an Müslümanlığı diyenler var. Evet, Kur'an'ın pek çok ayatında olduğu gibi işte bu ayette de bu nev şeytani ve sinsice anlayışları ağızlarına tıkamaktadır. Zira eğer onların anlayışına göre olsaydı Cenab-ı Hak ayetinde fettebi'uni, bana tabi olun değil, fettebi'ul Kur'an, Kur'an'a tabi olun dedirtmesi lazımdı. Pekala, bu ikisi arasındaki fark nedir? Zira Cenab-ı Hak sadece Kur'an'a tabi olun demiş olsaydı, yani bu emir sadece kitabi şekliyle ifade edilmiş olsaydı, o vakit bugün bu anlayış ikame edenlerin arzu ettiği gibi sui istimale gayet açık olurdu. Zira birisi çıkar, ben bu ayeti böyle anladım der. Bir başkası çıkar, hayır ben de şöyle anladım der. Dolayısıyla çok yanlış içtihatlar ve yanlış yorumlarla kurcalana kurcalana iş mecrasından çok uzaklaşırdı. Fakat Cenab-ı Hak böyle bir sui tefsire, böyle bir kurcalanmaya mahal vermemek için kendi murad-ı ilahisini bizzat ve bilfiil Peygamberimiz üzerinden gösteriyor ve onu bir numune-i imtisal, bir model ittihaz ederek herkesi onun ittibağına sevk ediyor. Yine çok manidardır ki bu ayet peygambere itaat edin demiyor, İttiba edin diyor. Çünkü itaat daha ziyade söz ile söylenen emir ve yasakları yapmaktır. İttiba ise bizzat ameli olarak onun yaptığı gibi yapmaktır. Hasılı aleyhissalatü vesselam Efendimiz Yaşayan bir Kur'an olması itibariyle Kur'an'ın beyan ettiği mehasin ahlakı en ziyade o imtisal ettiği için o zatın amal ve harekatı iktida edilecek en güzel numuneler ve takip edilecek en sağlam rehber olduğundan Cenab-ı Hak ayetinde Kur'an'a tabi olun yerine bana tabi olun dedirtiyor. İtaat yerine de ittiba dedirtiyor. İşte bütün bunlarla da sünnet-i seniyeye ittibanın ehemmiyet ve lüzumuna dikkat çekiyor. Bir ikinci nokta ise işte buna dikkat çekerken bunu mantığın en kuvvetli, en kat'i deliliyle ortaya koyuyor. Zira mevzunun devamında deniliyor ki, evet bu ayeti kerime kıyasat-ı mantıkiye içinde kıyası istisnai kısmının en kuvvetli ve kat'i bir kıyasıdır. Şöyle ki, nasıl mantıkça kıyası istisnai misali olarak deniliyor. Eğer güneş çıksa gündüz olacak. Müsbet netice için denilir. Güneş çıktı, öyleyse netice veriyor ki şimdi gündüzdür. Menfi netice için deniliyor. Gündüz yok. Öyleyse netice veriyor ki güneş çıkmamış. Mantıkça bu müsbet ve menfi iki netice kat'idirler. Aynen böyle de şu ayeti kerime der ki, eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a ittiba edilecek. İttiba edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. Muhabbetullah varsa netice verir ki Habibullah'ın sünnet-i seniyesine ittibaı intac eder. Evet, öncelikle eskiden medreselerde okutulan klasik mantıkta mevzular temelde tasavvurat ve tasdikat diye iki kısma ayrılmıştır. Ve bunlardan tasdikat kısmı tasavvurata nispeten daha güçlü mantık delilleridir. Daha sonra bu tasdikat kısmı da kaziyeler ve kıyaslar diye yine ikiye ayrılmıştır. Bunlardan da kıyaslar kaziyelere nispeten daha güçlü mantık delilleridir. Ve en nihayet kıyasları da ikiye ayırarak kıyas-ı iktirani ve kıyas-ı istisnai demiştir. İşte burada da kıyas-ı istisnailer iktiranilere nispeten en güçlü ve en kat'i mantık delilleridir. İşte bu ayet sünnet-i seniyeye ittibanın ehemmiyet ve lüzumunu anlatırken mantığın en güçlü, en kat'i delili olan kıyas-ı istisnai ile bizlere ders vermiştir. Çünkü bu kıyasta neticenin hem aynı hem nakiziyle, yani hem müsbet hem menfi yönüyle sağlaması yapılabiliyor ve iki yönüyle de neticenin kat'iyeti gösterilmiş oluyor. Şimdi bu son anlatılanlar biraz sizlere karışık gelmiş olabilir. Fakat bunu işte burada olduğu gibi güneş misaliyle çok güzel izah ediyor. Öncelikle hüküm ve iddia cümlesi şuydu: güneş çıksa gündüzdür. Şimdi bu cümleye, yani bu hükme bir müsbet, pozitif yönden, bir de menfi, negatif yönden yaklaşacağız. Müsbet, yani pozitif yönden deriz ki güneş çıktı, öyleyse netice veriyor ki gündüzdür. Şimdi aynı cümleye menfi, yani negatif yönden yaklaşırsak gündüz yok, öyleyse netice veriyor ki güneş çıkmamıştır. Şimdi bu şablon üzerine ayetin ifadeleri yerleştirilirse hüküm cümlesi güneş çıksa gündüzdür. Yani Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a ittiba edilecek. Müsbet netice için denilir, güneş çıktı, öyleyse netice veriyor ki gündüzdür. Yani muhabbetullah varsa Habibullah'ın sünnet-i seniyesine ittibaı intac eder. Menfi netice için denilir ki gündüz yok, öyleyse netice veriyor ki güneş çıkmamıştır. Sünnet-i seniyeye ittiba edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. Demek ki sünnet-i seniyeye ittiba edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. Pekala ayette niçin Allah'a iman, Habibullah'a ittiba ile eşdeğer gösterilmiştir? İşte yine mevzunun devamında deniliyor ki, evet Cenab-ı Hakk'a iman eden elbette ona itaat edecek. Ve itaat yolları içinde en makbulü, en müstakimi ve en kısası bila şüphe Habibullah'ın gösterdiği ve takip ettiği yoldur. Demek ki iman itaatı intac ettiği gibi itaat yolları içerisinde en makbulü, En müstakimi ve en kısası Allah'ın sevdiği tarzı yapmak, yani Allah'ın sevdiği zatın, Habibullah'ın gösterdiği ve takip ettiği yolu takip etmektir. Zira imanın ölçüsü itaat nispetinde olduğundan işte bu ayet Allah'a imanı Habibullah'a ittiba ile eşdeğer göstermiştir. Pekala, Habibullah'a ittiba deyince ne anlayacağız? Ya da öncelikle ne anlamamız icap eder? İşte mevzunun devamında yine deniliyor ki, evet bu kainatı bu derece inamat ile dolduran Zat-ı Kerim-i Zülcemal zişurlardan bu nimetlere karşı şükür istemesi zaruri ve bedihidir. Hem bu kainatı bu kadar mucizatı sanatla tezyin eden o Zat-ı Hakim-i Zülcelal elbette bilbedahe zişurlar içinde en mümtaz birisini kendine muhatap ve tercüman ve ibadına mübelli ve imam yapacaktır. Hem bu kainatı had ve hesaba gelmez tecelliyatı cemal ve kemalatına mazhar eden o Zat-ı Cemil-i Zülkemal elbette bilbedahe sevdiği ve izharını istediği cemal, kemal ve esma ve sanatının en cami, en mükemmel mikyas medarı olan bir zata herhalde en ekmel bir vaziyeti ubudiyet verecek ve onun vaziyetini sairlerine numune-i imtisal edip herkesi onun ittibana sevk edecek. Niçin? Ta ki o güzel vaziyeti başkalarında da görünsün. Esasen burada tafsilen anlatılan bu hakikati nurların başka yerlerinde iki cümleyle özetlemiştir. Bir, Cenab-ı Hakk'ın kendisini nimetlerle sevdirmesine mukabil onu şükür ve ibadetle sevmek ve iki, yine Cenab-ı Hakk'ın kendisini mucizat-ı sanatıyla tanıttırmasına mukabil onu imanla tanımaktır. Demek oluyor ki sünnet-i seniyeye ittibanın en mühim iki ana omurgası bir ibadet, iki imandır. Demek ki sünnet-i seniyeye ittibanın en mühim iki ana omurgası bir ibadet esasları, iki iman esaslarıdır. İşte bunlardan birincisi burada Bu kainatı bu derece inamat ile dolduran Zat-ı Kerim-i Zülcemal zişurlardan o nimetlere karşı şükür istemesi zaruri ve bedihidir cümlesiyle ifade etmiş. İkincisini de yine şöyle izah etmiştir. Cenab-ı Hak bu kainatı mucizatı sanatıyla tezyin etmiş. Had ve hesaba gelmez cemal ve kemalini kainatta izhar etmiştir. İşte kainatta tezahür eden bu hakikata aleyhissalatü vesselam Efendimiz de en cami, en mükemmel bir ayna, bir mikyas olmuştur. Yani kainatta tekvinen gözüken bu cemal, kemal, esma ve sanatı aleyhissalatü vesselam Efendimiz de bir beşer olarak amal ve harekatıyla bu hakikati kendi hayat aynasında sünnet-i seniyesiyle bizlere ders vermiştir. İşte bu açıdan da yirmi dördüncü sözde sünnet-i seniye tarif edilirken şeriat ve sünnet-i seniyenin ahkamları içinde cilveleri intişar eden Esma-i Hüsna'nın her bir isminin feyz-i tecellisine bir mazhar-ı cami olmaya çalış denilmiştir. Demek oluyor ki esasen sünnet-i seniye Esma-i İlahiye'nin hayattaki ameli ve fiili halidir. Mesela sünnet-i seniyedeki bütün hikmetli hareketler, İsmi Hakim'in bir tezahürü olduğu gibi maddi ve manevi bütün mizanlar İsmi Adlin ya da bütün nezafetler İsmi Kuddüs'ün bir tezahürüdür ilahir. Hasılı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hem bu cami şükür ve ibadeti hem de bu cami imanından dolayı ona en mükemmel bir vaziyeti ubudiyet verilmiş ve onun o güzel vaziyetinin başkalarında da görünmesi için Cenab-ı Hak onu diğer insanlara bir numune imtisal, bir model olarak arz etmiş ve en nihayet herkesi onun ittibana sevk etmiştir. Elhasıl muhabbetullah sünnet-i seniyenin ittibaını istilzam edip intac ediyor. Demek ki Allah'a muhabbet sünnet-i seniyenin ittibaını istilzam edip intac ediyor. Ne mutlu o kimseye ki sünnet-i seniyeye ittibaından hissesi ziyade ola, veil o kimseye, yazıklar olsun o kimseye ki sünnet-i seniyeyi takrir etmeyip bid'alara giriyor. Evet, bugünkü dersimizi de burada noktalamış olalım.
Cenab-ı Hak bizleri bid'atlardan muhafaza eylesin. Sünnet-i seniyeye ittibadan hissemizi ziyade eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.